Herkese merhaba. Geçenlerde küçük bir şirkette bir günlük kısa bir muhasebe eğitimi vermiştim. Kahve molasında katılımcılarla sohbet ederken laf döndü dolaştı borsaya geldi. Herkes borsa deneyimlerini anlatıyordu. Bir arkadaş 10 yıl önce toplam 6 bin lira maliyetle aldığı hisseleri 300 bin lira civarında sattığından bahsetti. Hocam 50 kat getirisi olunca sattım dedi. Ben de şunu sordum. Bahsettiğim bu 50 kat getiri nominal getiri mi yoksa reel getiri mi? İşte bu videoda nominal getiri ya da reel getiri, nominal kar, reel kar gibi kavramların üzerinden duracağız. Herkesin anlayacağı şekilde reel getiri nasıl hesaplanır çok çok basit şekilde anlatmaya çalışacağız. Hemen basit bir soruyla başlayalım. Ahmet Bey 10 yıl önce 120 bin liraya aldığı evi 1 milyon 750 bin TL'ye satacak ya da sattı. Ahmet Bey'in karı ne kadar olur? Evet, çok basit matematik sorusu gibi 1 milyon 750 bin TL'den 120 bin TL'yi çıkarırsak 1 milyon 630 bin TL'lik bir karı olmuş olacak Ahmet Bey'in. Evet, ciddi derecede karı olmuş gözüküyor. Peki finans dünyasında biz bu getiriye ne diyoruz? Bu getirinin, bu karın adı nominal getiri ya da nominal kar arkadaşlar. Yani yatırımın kağıt üstündeki ilk değeri ile son değeri arasındaki fark. Hangi yatırım aracından elde ediliyor olursa olsun gelirin, getirinin, karın, faizin, alım satım farkı diyebileceğimiz, yani elde edilen artı değerin basit matematikle ifade edilen şekli nominal getiri. Nominal getiri satın alma gücünü kapsamaz. İşte şimdi nominal getirinin tam tersine bakalım. Yani tam tersi olan reel getiriye. Reel gerçek demektir. Yani gerçek, hakiki, bütün yan etkilerden, illüzyonlardan arındırılmış. İşte finans dünyasında da, finansal çerçevede de biz buna enflasyondan arındırılmış diyoruz. Enflasyondan arındırılmış getiriye reel getiri ya da gerçek getiri diyoruz. Şimdi sorumuza geri dönersek, Ahmet Bey'in 10 yıl önce 120 bin liraya aldığı evi 1 milyon 750 bin liradan sattığını görüyoruz. Nominal getiriyi zaten hesapladık. 1 milyon 630 bin TL dedik. Şimdi gerçek kâra, gerçek getiriye bakalım. Gerçek getiriyi, reel getiriyi bulmak için Ahmet Bey'in evi aldığı yıla, yani 2014 yılına kadar gitmek, hatta hangi ayda aldığına da gitmek gerekiyor. Diyelim ki 2014 yılının Ekim ayında olmuş olsun. İşte o aydan itibaren, yani 2014 yılının Ekim ayından itibaren tek tek aylık ya da en azından yıllık enflasyonları hesaplamak ve bu 120 bin liralık maliyetle karşılaştırıp evin potansiyel satış değerinden, yani son değerinden çıkarmak gerekir. Bunu yapmak için de bütün enflasyon verilerine sahip olmak gerekir.
Yani TÜİK verilerine. Hesaplamayı manuel olarak yapmak mümkün arkadaşlar. Yani Excel'de ya da bir hesap makinesiyle bunlar yapılabilir. Fakat bunlar çok zaman alacağından size çok basit, kullanışlı bir site göstereceğim. Bu sitede gelin birlikte Ahmet Bey'in evinin reel getirisini hesaplayalım. Sitenin adı hesaplama.net arkadaşlar. Hesaplama.net. Bakın bu sitede yukarıda finans sekmesi var. Finans sekmesine tıkladığınızda altta reel getiri hesaplama butonu var. Buraya tıkladığınızda karşınıza bu şekilde bir ekran çıkacak. Reel getiri hesaplama butonuna tıkladığınızda bu ekran karşınıza çıkacak. Bakın burayı beraber okuyalım. Aşağıdaki hesaplama aracıyla belirli tarihler arasında yaptığınız bir yatırımın sağlamış olduğu enflasyondan arındırılmış net getiriyi kolayca hesaplayabilirsiniz. Hesaplama yapmak için gerekli bilgileri aşağıdaki hesaplama aracına girdikten sonra hesapla butonuna basınız. Evet, bu şekildeki talimattan anlayacağımız üzere bilgileri doldurmamız gerekiyor. Buradaki arkadaşlar veriler TÜİK verileri. Yani sitenin arka planında, arşivinde TÜİK verileri zaten entegre edilmiş. Arka planda o hesaplamaları, enflasyon hesaplamalarını otomatik olarak yapacak. Burada işlem türünü Türk lirası cinsinden bir yatırımın reel getirisini hesaplama olarak seçiyoruz. Zaten otomatik olarak ilk seçenek olarak karşımıza bu çıkıyor. Yatırımın tutarını buraya yazıyoruz. Ahmet Bey 2014 yılında evi 120.000 TL'ye almıştı. 120.000 lirayı oraya yazdık. Endeks yani kullanılacak metot TÜFE arkadaşlar. Yani standart enflasyon verisi. Ahmet Bey'in evi alış tarihini yazalım. Ekim 2024 demiştik. 20 Ekim olsun. 20 Ekim 2014 alış tarihi olarak yazalım. Evi satış tarihi yani 1 milyon 750 bin liraya evi satmıştı. Satış tarihi de 20 Ekim 2024 olsun. Yani tam 10 yıl sonra. Bunları buralardan seçerek hesapla butonuna basacağız. Fakat yukarıda vade sonundaki tutarı da yazmamız gerekiyor. 1 milyon 750 bin lira yazıyoruz. Çok reklam olduğu için site biraz ağır çalışıyor arkadaşlar.
Vade sonundaki tutarı da 1 milyon 750 bin lira olarak yazdık. Bu uygulamayı bütün yatırım araçları için yapabilirsiniz. Bakın hesapla diyoruz. Hesaplama başarıyla tamamlandı. Sonuçlar aşağıdadır diyor. İster hisse senedi olsun, ister araç satışı, ister tarla, arsa, bütün yatırım araçlarının reel getirisini burada bulabilirsiniz. Bakın yatırımın tutarı 120.000 TL. Vade sonu tutar 1 milyon 750 bin TL. Nominal getiriyi zaten bulmuştuk. Nominal getiri oranını da yazmış. İşte şimdi gelelim enflasyon dan arındırılmış şekilde reel getiri kısmına. Bakın enflasyon oranı %923,87'ymiş. Yatırım tutarının vade sonundaki değeri 1 milyon 228 bin 641 lira 70 kuruş. Yani enflasyon nedeniyle, bakın açıklamada yazıyor. Enflasyon nedeniyle 20 Ekim 2014 tarihinde 120 bin TL olan parasal değer, yani evin değeri, Ahmet Bey'in sattığı evin değeri 20 Ekim 2024 tarihinde 1 milyon 228 bin 641 lira 70 kuruş oluyor arkadaşlar. Yani bunun üzerinde yapılan her satış değeri reel getiri olacak. Dolayısıyla reel getiride 1 milyon 750 binden bu tutarı çıkarırsak 521 bin 358 lira 30 kuruş olacaktır.